Önce Mürşid-i Kamil'in gönlünü bilmek gerekiyor. Eğer Mürşid-i Kamil'in gönlünü bilmezsek, oraya girince ne olacağını, neyle karşı karşıya kalacağımızı bilmezsek oraya giremeyiz bir kere. O vuslata açılan kapıdır. Mürşid-i Kamil'in gönlü vuslata açılan kapıdır çünkü. Ne var mürşidin gönlünde? Niye gönlüne girmemiz gerekir? Ne var orada? Mürşid-i Kamil'in gönlü Rahman'ın arşidir. Zaten ona davet ediyor. Senin gönlünün de Rahman'a arş olmasına davet ediyor. Beytullah olmasına davet ediyor. O kendisi böyle değilse seni nasıl oraya davet edebilir? Oraya girince rahmete ereceğini bilmesi gerekir. Marifete ereceğini bilmesi gerekir. Oraya girince cennete girdiğini bilmesi gerekir. Oraya girince Allah ile dost olacağını, Allah'a yakın olacağını bilmesi gerekir. Allah oraya tecelli etmiş midir? Tecelli etmiştir. Bu durumda Allah'ın tecellisiyle karşı karşıya gelir. Onun için mürşidin de fena bulması gerekir. Ben oyum, o da ben demesi gerekir ki oraya girebilsin. Onun karşısında benlik iddiasında bulunuyor, varlık iddiasında bulunuyor. Hala bence diyorsa, bana göre diyorsa, ben biliyorum diyorsa, bana göre şu şöyle olsa daha doğrudur, daha iyidir diyebiliyorsa oraya girememiştir hala. Oraya yol bulamamıştır. Hala kendisi oraya perde çekiyor. Kendi önüne kendisi perde çekiyor ve oraya girmiyor. Ama buna rağmen mürşid onu gönlüne alıyor. Tek bir sebebi vardır, samimiyet. Eğer gerçekten Rabbini istiyorsa, bütün hatasıyla, kusuruyla, benliğiyle, yanlışıyla, nefsiyle beraber onu oraya alıyor. Onu oraya almış ama orada kendine gelemiyor yalnız. Onun temizlenmesi gerekir, tezkiye olması gerekir. O hala kendi kendisiyle beraberdir. Ama mürşidi onu oraya aldığı için o onunla beraberdir. Mürşidi onunla beraberdir. Bu büyük bir nimet. Bu Allah'ın ikramidir. Büyük ikramidir kul için. Kulun ne kadar değerli olduğunu, ne kadar kıymetli olduğunu buradan anlamak gerekiyor. Mürşide bakıp hüküm vermek doğru değil. Kıymetli olan, değerli olan o kuldur, o derviştir, o Rabbini isteyendir. Mürşid onun hizmetçisi, onun hizmetkarı, ona hizmet ediyor.
Onu temizliyor, onu eğitiyor, onu büyütüyor, onu sarıyor, onu taşıyor. O sorun çıkarıyor, sıkıntı çıkarıyor, feryat ediyor, isyan ediyor, bağırıyor, çağırıyor. Evet, manevi olarak bağırıp çağırıyor, evet, feryat ediyor. Ama bir bebeği susturur gibi, annesinin bebeğini susturur gibi o da onu hep sakinleştirmeye çalışır. Kıymetli kim, değerli kim? Kul. Rabbini isteyen kul. Öteki hizmetçi, hizmetkar konumundadır. Onun için mürşit kim olduğunu biliyor, ne olduğunu biliyor. Dervişin, Rabbini isteyenin kıymetini biliyor. O kıymetini Allah'tan almış, değerini Allah'tan almış. Onun için, nefsiyle beraber olduğu için bazen işine gelmeyince küfrediyor. Mürşidine küfrediyor. Yetmez. Küfrü bazen Resulullah'a gidiyor, küfrü bazen Allah'a gidiyor. Evet, zavallı nefsinin elinden perişan olmuş. Şeytanın elinde perişan oluyor. Bir gidiyor, bir geri geldiğinde şeytan onu darmadağın etmiş. Bütün bu haliyle onu gönlüne alıyor. Allah'tan bir emanet olarak onu gönlüne alıyor. Alıyor, buraya layık oluyor. Sen Hazreti insansın diyor. Sen meleklerin secde ettiği varlıksın diyor. Sen kendine gel diyor. Böyle bir avuç toprağa, çamura tenezzül etme. Sen buraya ait değilsin. Sen Rabbinin huzurundan gelmişsin. Rabbin senin için abdım demiş. Velim demiş. Yakınım, mukarrebun demiş senin için. Seni cennete davet ediyor. Kendine gel. Çamura saplanma. Şeytanın verdiği vesvesenin peşinden gitme deyip sürekli onu ne yapar? Uyarır, ikaz eder, anlatır. Ne yapması gerektiğini, nasıl yapması gerektiğini, nasıl bakıp nasıl görmesi gerektiğini, bununla beraber Allah ona her muamele ettiğinde ona seni seviyorum kulum diyor. Hadi gel diyor. Hadi bir adım daha at. Hadi nefsine uyma, şeytana uyma. Hadi Rabbini dinle diyor. Bunu ona hem anlatır, hem tattırır, hem yaşatır. Allah'a teslim olup Müslüman olması için, mümin olması için, Rabbini sevmesi için evet, Rabbini ona tanıtır, onu ona tanıtır, hayatı ona anlatır. Allah'ın muradını ona gösterir.
O da teslim olunca elbette ki bir anda olacak şey değildir. Bir alem o. Temizlemek öyle kolay değildir. Onu büyütmek, oraya marifetullah'ı doldurmak, muhabbetullah'ı doldurmak, takvayı doldurmak öyle kolay değildir. Onu Allah'ın isimleriyle isimlendirmek, Resulullah Efendimiz'in ahlakıyla ahlaklandırmak öyle basit bir şey değildir. Öyle konuşmakla olacak şeyler değil bunlar. Mürşid onu gönlüne almadan nasıl yapacak bunu? Öyle uzaktan şunu şöyle yap, bunu böyle yap demekle oluyor mu bu? Olmaz. Eğer birileri bunu böyle yapıyorsa büyük bir vebal altına girmiştir. Hem kendine zulmediyor, hem kendisiyle beraber olanlara zulmediyor. Senin böyle bir gücün yoksa bunu yapma. Evet, onun gönlüne girmek, samimiyetle Rabbini istemekten ibarettir. Samimiyetle Rabbini isteyince o onu gönlüne alır. Gönlüne alınca oraya layık olduğu için değil, layık olmak için alıyor onu. <clears throat> Birini gönlüne alınca da onun çıkması neredeyse imkansız denecek kadar zordur. İstisnalar kaideyi bozmaz. Ama biri, bir mürşid-i kamil birini gönlüne alıp sonra onu gönlünden atarsa onu kim tutabilir? Kim onu bir daha gönlüne alabilir? Niye almaz? Çünkü o edepsiz biridir. Allah edepsizleri sevmez. İnsanlar da edepsiz olanı sevmez. Değil onu gönlüne almak, sadece onu gören ondan tiksinir.